Herkese merhabalar. Almanca'da en çok kullanılan cümle serimizde bugün yüz tane temel cümle göreceğiz. Ich habe ständig Kopfschmerzen. Ich habe ständig Kopfschmerzen. Sürekli başım ağrıyor. Ständig bir sıfattır. Sürekli, daima, durmadan ve bunun gibi anlamlara gelir. Almanca'da günlük cümlelerde çok fazla duyabileceğiniz sıfatlardan bir tanesidir. Okunuşu da ständig, A'nın üstündeki umlauta da lütfen dikkat edelim. Der Zug fährt um neun Uhr ab. Der Zug fährt um neun Uhr ab. Tren saat dokuzda kalkıyor. Abfahren ayrılabilen bir fiildir. Almanca'da ayrılabilen fiillere trennbaren Verben deniyordu. Abfahren kalkmak, ayrılmak, hareket etmek anlamına gelmektedir. Bu da Almanca'da çok fazla kullanılmaktadır. Entschuldigung, wie kann ich in die Bank gehen? Entschuldigung, wie kann ich in die Bank gehen? Affedersiniz, bankaya nasıl gidebilirim anlamında bir cümle, bir soru cümlesi oluşturmuş oluyoruz. Siz burada banka yerine farklı bir fiil isim de kullanabilirsiniz. Wenn ich groß bin, möchte ich Lehrerin werden. Wenn ich groß bin, möchte ich Lehrerin werden. Büyüdüğümde öğretmen olmak istiyorum. Burada werden Futur eins yani gelecek zamanda kullanılıyordu. Onu da lütfen hatırlayalım. Ich soll Gemüse und Obst essen. Ich soll Gemüse und Obst essen. Ben sebze ve meyve yemeliyim. Das Gemüse sebze demek, das Obst meyve demektir. Burada da sollen fiilinin kullandık, yardımcı bir fiildi. Ich muss jeden Tag ein Liter Wasser trinken. Ich muss jeden Tag ein Liter Wasser trinken. Her gün bir litre su içmek zorundayım. Burada da müssen fiili yardımcı fiilini kullandık. Ich'e göre çekimini yapmış olduk. Was meinst du? Was meinst du? Ne demek istiyorsun? Meinen demek, istemek, kastetmek gibi anlamları gelir ve günlük cümlelerde de çok fazla duyabileceğiniz kelimelerden bir tanesidir. Ich fliege morgen in die Türkei. Ich fliege morgen in die Türkei. Yarın Türkiye'ye uçuyorum anlamına gelen bir cümle kullandık. Fliegen uçmak anlamına gelir bir uçakla. Morgen yarın, in die Türkei Türkiye'ye anlamına geliyor. Guten Morgen. Guten Morgen, günaydın. Du musst deine Medikamente nehmen. Du musst deine Medikamente nehmen. İlaçlarını almak zorundasın. Das Medikament ilaç, die Medikamente ilaçlar. Tekil ve çoğul kelime olarak lütfen bunları da unutmayalım.
Denken, düşünmek anlamına gelen bir fiildir. Ich denke, ben düşünüyorum, düşünürüm. Ich denke nicht, ben düşünmüyorum. Ich habe gedacht, ben düşündüm. Biri şimdiki zaman, bir tanesi olumsuz bir cümle, bir tanesi de dili geçmiş zaman, Almanca'da perfect denilen bir zaman dilimi. Was sind deine Hobbys? Was sind deine Hobbys? Hobi, tek bir hobi. Hobbies dediğimiz zaman birden fazla. Eğer biz burada was ist deine Hobby deseydik, hobin nedir? Ve ist kullanıyoruz. Birden fazla olduğu için sind kullanıyoruz. Das ist genug. Das ist genug. Bu yeterli. Ich mache jeden Tag Sport. Ich mache jeden Tag Sport. Her gün spor yapıyorum. Jeden Tag her gün anlamına gelmektedir. Hast du eine Idee? Hast du eine Idee? Bir fikrin var mı? Eine Idee bir fikir anlamına gelir. Ich fahre Fahrrad. Ich fahre Fahrrad. Bisiklet sürüyorum. Ich vergesse immer mein Handy. Ich vergesse immer mein Handy. Hep cep telefonumu unutuyorum. Burada vergessen unutmak anlamına gelen bir fiildir. Yine Almanca'da çokça kullanılan fiiller arasında yer almaktadır. Gute Nacht. Gute Nacht. İyi geceler anlamına gelmektedir. Gern geschehen. Gern geschehen. Rica ederim anlamına gelir. Ich habe einen Fehler gemacht. Ich habe einen Fehler gemacht. Bir, burada bir yanlış yaptım anlamına gelir. Der Fehler hata, yanlış demektir. Ama haben fiili her zaman akuzatif nesne aldığı için einen Fehler şeklinde olmuştur. Gesundheit. Gesundheit çok yaşa anlamına gelen bir kelimedir. Hast du Geschwister? Hast du Geschwister? Die Geschwister kardeş demektir. Kardeşin var mı anlamına gelen bir cümle kullanmış olduk. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Tekrar görüşmek üzere ama bunu telefonda söylüyoruz. Auf Wiederhören. Ich muss morgen nicht arbeiten. Ich muss morgen nicht arbeiten. Yarın çalışmak zorunda değilim. Arbeiten çalışmak anlamına gelir. Müssen fiilini de burada ich'e göre çekimlemiş olduk. Guten Tag. Guten Tag. İyi günler. Ich bereite den Salat vor. Ich bereite den Salat vor. Vorbereiten önceden hazırlamak, hazırlanmak anlamına gelir. Salatayı hazırlıyorum anlamına gelen bir cümle kullanmış olduk. Ich kann dir helfen. Ich kann dir helfen. Sana yardım edebilirim. Können, ebilmek, abilmek anlamına gelmektedir. Ich habe keine Zeit. Ich habe keine Zeit. Zamanım yok. Die Zeit, zaman, vakit anlamına gelen bir kelimedir. Wie spät ist es? Saat kaç? Ich fühle mich nicht wohl. Ich fühle mich nicht wohl. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Guten Abend, iyi akşamlar. Wir können gehen, gidebiliriz. Wir können gehen. Wartest du kurz? Wartest du kurz? Kısa biraz bekler misin? Hast du Bruder? Hast du Bruder? Erkek kardeşin var mı? Ich höre gern Musik. Ich höre gern Musik. Müzik dinlemeyi seviyorum. Wir sehen uns später. Wir sehen uns später. Sonra görüşürüz. Hast du Schwester? Hast du Schwester? Kız kardeşin var mı? Biraz önce de Bruder erkek kardeşi olan cümleyi görmüştük. Hast du Besuch? Ziyaretçin, misafirin var mı? Gute Besserung. Gute Besserung. Geçmiş olsun. Ich warte auf den Bus. Ich warte auf den Bus. Otobüsü bekliyorum. Burada den Bus akuzatif bir nesnedir. Ich gehe nach Hause. Ich gehe nach Hause. Eve gidiyorum. Ich spreche Türkisch und ein bisschen Deutsch. Ich spreche Türkisch und ein bisschen Deutsch. Türkçe konuşuyorum ve biraz da Almanca. Sprechen konuşmak anlamına gelmektedir. Ich bin beim Arzt. Ich bin beim Arzt. Doktordayım. Ich bin auf der Arbeit. Ich bin auf der Arbeit. İşteyim. Auf der Arbeit, işteyim. Ich gehe in der Supermarkt. Ich gehe in der Supermarkt. Süpermarketteyim. Ich gehe in die Schule. Ich gehe in die Schule. Okula gidiyorum. Gehen gitmek anlamına gelmektedir. Ich habe blaue Augen. Ich habe blaue Augen. Mavi gözlerim var. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Sana güzel bir gün diliyorum anlamına gelir. Ich habe keine Idee. Ich habe keine Idee. Bir fikrim yok. Herzlichen Glückwunsch. Herzlichen Glückwunsch. Tebrikler anlamına gelen bir cümledir. Birinin bir başarısı olabilir, biri doğum yapmış olabilir. Birini tebrik ederken bu cümleyi kullanmayı unutmayın lütfen. Ich habe Kopfschmerzen. Ich habe Kopfschmerzen. Başım ağrıyor, baş ağrım var. Sei geduldig. Sei geduldig. Sabırlı ol, sabırlı ol anlamına gelir. Darf ich raus? Darf ich rein? Darf ich raus? Dışarı çıkabilir miyim? Darf ich rein? İçeri girebilir miyim anlamına gelir. Alles wird gut. Alles wird gut. Her şey iyi olacak. Yine Almanca'da çok fazla kullanılan cümlelerden bir tanesi Was ist passiert? Was ist passiert? Ne oldu? Passieren olmak anlamına gelir. Burada biz Perfekt yani dili geçmiş zamanda kullanmış olduk. Ich habe den Bus verpasst. Ich habe den Bus verpasst. Otobüsü kaçırdım. Der Bus otobüs demek. Verpassen da kaçırmak anlamına gelmektedir.
Das ist mein Platz. Das ist mein Platz. Burası benim yerim. Platz yer anlamına gelmektedir. Wo bist du? Neredesin? Wo sind Sie? Neredesin? Burada birisi senli benli konuştuğumuz kişiye sorduğumuz soru, Sie de aramızda samimiyet olan, resmiyet olan birisine. Kann ich dir helfen? Kann ich dir helfen? Sana yardım edebilir miyim? Ich habe Fieber. Ateşim var. Ich hatte Fieber. Ateşim vardı. Bir tanesi şimdiki zaman, bir tanesi de e, Präteritum'da geçmiş zaman. Ich brauche einen Pullover. Ich brauche einen Pullover. Bir kazağa ihtiyacım var. Brauchen Almanca'da çok kullanılan bir fiildir ve akuzatif nesne aldığı için burada bir kaza var, kaza ihtiyacım var demek için einen Pullover şeklinde kullanmış olduk. Özellikle fiillerde hangisi daha çok akuzatif, hangisi datifte kullanılır bunları bilirseniz bu şekilde cümlelerde, sınavlarda da boşluk doldurma yerlerinde eminim size çok kolaylık sağlayacaktır, avantaj sağlayacaktır. Evet, diğer cümlemize devam edelim. Almanca'da yine çok kullanılan kelimelerden bir tanesi wie bitte, wie bitte. Burada biri size bir şey söyledi, siz anlamadınız, ona wie bitte yani anlamadım, affedersin anlamına gelir ve karşınızdaki size bu cümleyi tekrar söyler. Wie bitte, wie bitte. Ich brauche einen Termin. Bir termine ihtiyacım, bir randevuya ihtiyacım var. Das ist alles. Das ist alles. Hepsi bu kadar anlamına gelir. Bu da yine çok kullanılan cümlelerden bir tanesidir. Wie geht's dir? Nasılsın? Wie geht's Ihnen? Nasılsınız? Burada da sen diye konuştuğumuz kişi ikinci cümlede aramızda resmiyet bulunan bir kişiye sorabiliriz. Viel Glück. Viel Glück. İyi şanslar dilemek anlamı gelir. Burada sana çok şanslar, iyi şanslar dilerim. Ich war in Istanbul. Ich war in Istanbul. İstanbul'daydım. Eğer bin deseydik şu an İstanbul'dayım olurdu. Ama var dediğimiz için İstanbul'daydım. Burada Präteritum olarak sein fiilinin var olarak yazmış olduk. Viel Spaß. Viel Spaß. Burada Spaß eğlence anlamına gelir. Viel Spaß çok eğlenceler, iyi eğlenceler anlamına gelir. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Viel Spaß. Ich bin nach Berlin gegangen. Ich bin nach Berlin gegangen. Berlin'e gittim anlamına geliyor. Was mache ich? Ben ne yapıyorum? Ich habe eine Problem. Ich habe eine Problem. Bir problemim var anlamına geliyor cümlemiz. Ich fühle mich nicht gut. Ich fühle mich nicht gut. Kendimi iyi hissetmiyorum. Ich komme aus der Türkei. Ich komme aus der Türkei. Türkiye'den geliyorum. Aus der Türkei.
Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Almanca öğreniyorum. Ich bin dreißig Jahre alt. Ich bin dreißig Jahre alt. Ben otuz yaşındayım. Ich brauche einen Plan. Ich brauche einen Plan. Bir plana ihtiyacım var. Ich bin müde. Ich bin müde. Yorgunum. Bu da Almanca'da çok kullanılan cümlelerden bir tanesidir. Was machst du gerade? Was machst du gerade? Şu anda, şimdi ne yapıyorsun anlamına gelir. Bu cümlemizde was machst du? Was machst du? Ne yapıyorsun? İki cümle arasındaki fark gerade kelimesini kullanmıştık. Burada da ne yapıyorsun anlamına geliyor. Pass auf dich auf. Pass auf dich auf. Kendine dikkat et. Bu da özellikle çok kullanılır. Filmlerde de bolca duyacağınız cümlelerden bir tanesidir. Ich bin krank. Ich bin krank. Hastayım anlamına gelir. Krank, hasta anlamına gelen bir sıfattır. Diğer cümlemiz Hast du heute Zeit? Hast du heute Zeit? Bugün zamanın var mı? Die Zeit zaman demektir. Ich bleibe heute zu Hause. Ich bleibe heute zu Hause. Bugün evde kalıyorum. Zu Hause evde anlamına geliyor. Ich habe eine Katze. Ich habe eine Katze. Bir kedim var. Eine Katze çünkü Katze'nin artikeli die'dir. Yani die Katze. Ich habe einen Hund. Ich habe einen Hund. Bir köpeğim var. Hund yani köpeğin artikeli der'dir. Der olduğu için einen şeklinde yazmış olduk. Lütfen buna dikkat edelim ve haben fiili her zaman akuzatif alır. Bunu da tekrar hatırlayalım. Ich muss los. Ich muss los. Gitmem gerekiyor, gitmek zorundayım anlamına gelir. Was brauchst du? Was brauchst du? Neye ihtiyacın var anlamına gelir. Brauchen fiilini du'ya göre çekimlemiş olduk. Brauchen gerçekten çok kullanılan fiillerden. Du bist sehr nett. Du bist sehr nett. Sen çok hoşsun, çok naziksin anlamına gelir. Ich habe keine Ahnung. Ich habe keine Ahnung. Bir fikrim yok anlamına gelir. Ahnung da çok fazla kullanılan kelimelerden bir tanesi. Ich bin stolz auf mich. Ich bin stolz auf mich. Kendimle gurur duyuyorum anlamına gelmektedir. Ich bin geduldig. Ich bin geduldig. Ben sabırlıyım anlamına geliyor cümlemiz. Es ist Viertel nach zwei. Es ist Viertel nach zwei. Saat ikiyi çeyrek geçiyor. Viertel çeyrek anlamına gelir. Nach geçiyor anlamına gelmektedir. Ich bin gelangweilt. Ich bin gelangweilt. Sıkıldım anlamına gelmektedir. Ich weiß. Ich weiß. Biliyorum. Wissen bilmek anlamına gelen bir fiildir. Bu cümlemizin olumsuzu da ich weiß nicht.
Ich weiß nicht, bilmiyorum anlamına gelir. Nicht olumsuz yaptı. Es ist Viertel vor zwei. Es ist Viertel vor zwei. Saat ikiye çeyrek var. Biraz önce geçiyor'yu görmüştük. Bu sefer de çeyrek var demeyi öğrenmiş olduk. Es ist neun. Es ist neun. Saat dokuz. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Birazcık Almanca konuşuyorum. Ich habe Deutsch allein gelernt. Ich habe Deutsch allein gelernt. Eğer biri size Almancayı nasıl öğrendiniz diye sorarsa ve siz kendi başınıza evde öğrendiyseniz bu cümleyi kullanabilirsiniz. Diğer cümlemiz ise Tut mir leid, ich habe es nicht verstanden. Tut mir leid, ich habe es nicht verstanden. Affedersiniz ama bunu anlamadım anlamına gelir. Özellikle Almanca öğrendiğiniz yeni zamanlardaysanız ve karşı tarafta bir şey anlamadıysanız telefonda olabilir, yüz yüze, lütfen anlamadığınızı söylemekten çekinmeyin. Bu cümleyi de bir yere not alabilirsiniz. Çünkü ilk zamanlarda bu cümleleri çok fazla kullanabilirsiniz. Çünkü bazı kişiler çok fazla hızlı konuşuyor. O yüzden sormayı lütfen çekinmeyin. Evet, bugün Almanca'da en çok kullanılan yüz tane cümle kalıbını öğrenmiş olduk. Bazıları sizin günlük hayatta çok fazla işinize yarayacağına inanıyorum. En çok kullanabileceğiniz cümleleri lütfen not alın ve günlük hayatınızda bunları kullanmaya çalışın. Çünkü sadece bu videoyu izlemeniz size bir fayda sağlamaz. Çok fazla ya dinleme yapmanız gerekiyor ya da dediğim gibi bunları yazıp günlük hayatınıza entegre ederseniz inanın kelimeler bir, bir zaman sonra tamamen sizin hafızanızda olacak. Her zaman verdiğim örnek gibi birisi size adınızı sorduğu zaman siz durup düşünmüyorsunuz. Direkt adınızı söylüyorsunuz. Aynen onun gibi olacak. Siz durup da bu neydi falan demeyeceksiniz. O zaman direkt o cümleleri kullanmış olacaksınız. Ve bu şekilde bu şekilde de hafızanızda kalıcı olacaktır. Lütfen sadece dinleme ya da sadece yazma yapmayı, tek taraflı olmuyor. Konuşmanız da gerekiyor. Eğer konuşacak kişi yoksa, daha önce de çok fazla da videolarımda söylediğim ama yine tekrar etmek istiyorum. Sesinizi telefona kaydedebilirsiniz. Aynanın karşısına geçip kendinizle konuşabilirsiniz. Bu ya da konuşacak birileri varsa tabii ki onlarla konuşursanız size çok büyük bir avantaj sağlayacaktır ama hiçbir e, yapacak bir şeyiniz yoksa da bu şekilde e, farklı yöntemler deneyebilirsiniz. İzlediğiniz Almanca videoları, Almanca filmleri durdurarak aynı cümleleri, aynı kelimeleri tekrar edebilirsiniz. Bu şekilde bu şekilde yavaş yavaş da olsa mutlaka bir ilerleme kaydedeceksinizdir. Evet, benim bugünlük sizlere aktarmak istediklerim bu kadar.
Umarım bu videodan bir fayda sağlarsınız. Sizlerden ricam, eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basıp küçük bir yorum bile yaparsanız hem videolarımdan faydalanmış olduğunuzu anlarım hem de videolarım sizlerin sayesinde birçok kişilere ulaşmış olur. Şimdiden teşekkür ederim. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.